Bir geçmişe baktığınız zaman e, yaşamış olduğunuz zorluklar. Mesela Türkiye seksenlere kadar şöyle bir hayat tarzı yaşıyordu. İşte bir aile kuruluyor, beş altı çocuk oluyor, dört beş çocuk oluyor. Ailenin çocukları büyük oranda eğitim almıyor. Ya babanın, ailenin çiftliğinde, tarlasında, şeyinde çalışıyor veya gurbete çıkıyor. Gurbette işçilik yapıyor. Nihayetinde köyüne dönüyor. Köyünde bir taş ev veya ahşap bir ev kuruyor filan. Böyle bir araziler bölüne bölüne yoksulluğa giden bir süreç. seksenler bunu kırdı. Tabiri caizse Özal'ın Türkiye'ye sağladığı şey, bunu sol hala anlamıyor. Gerçekten Türkiye'de bir sol sorunu da var. Çağdaşlık söylüyorlar. Çağdaşlığı dünyaya açılmayı kavrayamayan bir sol da var aynı zamanda. seksenler Türkiye bunu yıktı. Eskiden beri gelen o süreci yıktı. İyi bir eğitim altyapısı başladı. O iyi bir eğitim altyapısıyla mesela demografik yüzde yedi yedi buçuk şehirleşme oranı seksenlerde. Şimdi siz köye bir okul yapıyorsunuz. üç beş sene sonra köyde öğrenci kalmıyor, şehre gidiyor. Şehirde, şehirde mahalleler mahalleler kenarlara açılıyor. Şehirde bu sefer tekrar okul yapmak durumunda kalıyorsunuz filan. Yani aynı nüfusun çok hızlı değişimi söz konusu seksenler. seksenler Türkiye'nin o değişim sürecini kavrayamayan bir şey var, anlayış var.
Nitelik bakımında da artan bir nüfus tabii.
Tabii hem nüfus artıyor ama aynı zamanda nüfus hızla da yerde değiştiriyor. İşte yüzde otuz beş kentleşme, yüzde elli beşlere bir, bir on yıl içerisinde otuz beşlerden elli beşlere çıkan bir kentleşme oranı var. Hem nüfus artıyor ama aynı zamanda o eğitimle bu sefer doksanlara doğru gittiğiniz zaman nüfus artış hızı yavaşlıyor. Niye? Eğitim geliyor. Eğitim geldikçe ve kentleşme geldikçe beş altı çocuğun artık değil üç dört çocuğa falan düşen bir şey. O bir değişim yaşıyor Türkiye. Büyük bir değişim yaşıyor. Tabiri caizse ben bunu şöyle ifade ediyorum. seksenler Türkiye'nin genç bir insanın eğitim eğitime önem vermesi. Yani ben baba ocağından çıktım, baba ocağının tarlasında, o, e, köyünde, tarlada çalışan bir şeylik değil veya gurbete çıkan bir gençlik değil, eğitime giden, işte dört beş çocuktan biri, ikisi, üçü eğitime gitmeye başlamış. Artık eğitim başlamış ve dünyaya açılan bir Türkiye.
Böyle bir şey dönem. Dolayısıyla o dönemler yatırımı ihtiyacının yüksek olduğu dönemlerdir. Yani aynı insanlar gibi ülkeler de yatırıma muhtaç. Siz eğitime gittiğiniz zaman para kazanmayı bırakın, para harcıyorsunuz. Ailenize bir yüksünüz. Yani o dönemdeki aileleri düşünün. İşte baba, anne e, tabiri caizse yemiyor, içmiyor, fakirliğe katlanıyor, evladını okutuyor. Gelecek Türkiye'sini kuran. doksanları nasıl özetlersiniz derseniz, doksanlar tabiri caizse bu trendi kesen. doksan üç ölümleri mesela böyle bir şeydir. seksenlerde temeli atılan kalkınma hamlesi, değişen Türkiye hamlesini doksanlarda doksan üç ölümleri tabiri caizse bunu makasla kesti.